About the importance.
Bildiğiniz, e, geçen bildiğimiz gibi şu anda Gezi'nin yıl dönümündeyiz. yirmi dokuz otuz otuz bir Mayıs. Ben ve yirmi beş meslektaşım, dört tane Nobel ödüllü meslektaşımız geçen sene Science dergisinde bir makale yayınladık ve sizin başında olduğunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sekiz tane insanımızı öldürdüğü için, doksan tane insanımızı kafa travması yaşattığı için, dokuz insanımızın gözünü kaybettirdiği için ve binlerce insanımızı sokaklarda gaza boğduğu için protesto ettik. Fakat Türkiye'de şiddet sürekli devam ediyor. Günde üç kadın öldürülüyor, dört işçi iş kazalarında katlediliyor. Roboski katliamında sizin başında olduğunuz ordu otuz dört insanımızı öldürdü, on yedi tanesi çocuktu. Bunların hiçbirinin hesabı sorulmadı. Benim sorum şu, siz Ankara'da yaşıyorsunuz. Kızılay'da Ethem Sarısülük başından kurşunla vuruldu. Onun katili dışarıda. Siz böyle bir devletin başında olmaktan utanmıyor musunuz? Ellerinizden kan akıyor, görmüyor musunuz? Nasıl yani utanmadan gelip burada bize demokrasi yalanları söylüyorsunuz? Sorum şu, nasıl geceleri rahat uyuyorsunuz? Berkin Elvan on dört yaşındaydı.
Sir?
Berkin Elvan on dört yaşındaydı.
Sir, if I could just say, if you have a question,
Sizin, sizin başbakanınız diyor ki on dört yaşındaki çocuk
if you have a question, please address it.
Tamam.
terörist diyor. Utanmıyor
It's,
Tamam, anladım.
musunuz?
Tamam.
Sen karışma, sen karışma.
thank you.
Possible that my question is translated first.
Tamam, dinle beni sen. Şimdi ben seni dinledim, sen de beni dinle.
Let, let the president respond.
Kimse sana böyle soru sorma hakkı vermez öyle kolay kolay.
Türkiye'de dayak yer, biliyoruz.
Tamam, dinle şimdi. Şimdi e, önce e, tabii ki bu gezi olayları, bunlarla ilgili ne kadar takip ettin, e, open mind, ne kadar takip ettin onu bilemem.
Sen insan.
Bildiysen söylediklerinde epey bir yanlış da var. Her şeyden önce e, ben Cumhurbaşkanı olarak Gezi olaylarında hayatı kaybedenlerle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım konuşmada başsağlığı dinledim ve bununla ilgili üzüntülerimi bunları gayet açık bir şekilde paylaştım. Bunu önce bilmen gerekiyor.